Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlere ayı piyasası nedir? Ayı piyasasında yapılan en büyük hatalar nelerdir? Ve ayı piyasasında para kazanmak için ne yapmalıyız? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İlk olarak ayı piyasası nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. İngilizcesi bearish olarak da geçiyor arkadaşlar. İnternette sıkça görebilirsiniz. Piyasadaki fiyatların düştüğü dönemi ifade ediyor ve bu periyotta trend genel olarak düşüş eğiliminde oluyor. İnsanlarda genel olarak panik ve korku havası oluyor arkadaşlar. En basit bu şekilde tanımlayabiliriz. Peki ayı piyasasında yapılan en büyük hatalar nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Bence ayı piyasasında yapılan en büyük hata panikle ve korkuyla hareket etmek arkadaşlar. İnsanlar gerçekten boğa piyasasında alım yapıp ayı piyasasındaysa satım yapıyor. Bu gerçekten çok büyük bir hata olduğunu düşünüyorum ben. İnsanlar piyasaya olan inancını kaybediyorlar. Ancak unutmayın ki ayı piyasasından sonra elbette ki boğa piyasası geliyor. Bunu asla ama asla unutmayın. Bir diğer hata ise arkadaşlar FOMO olarak adlandırılan, İngilizcesi Fear of Missing olan fırsatları kaçırma korkusu. Bir anda çok fazla düşüyor atıyorum bir coin. Keşke daha önce satsaydım diye pişman oluyor veya bir coin token bir anda çok fazla yükseliyor. Keşke alsaydım vesaire diyor. Bir anda panikle karar verip alım yapıyor veya bir anda panikle satım yapıyor. Aslında bu dönemde yapılan hataların birçoğu panik ve korkuyla yapılıyor. Bu yüzden ilk olarak sakin kalmak gerekiyor bana sorarsanız. En önemli kısım bu. Yapılan bir diğer hata ise krediyle veya borçla yatırım yapmak. Bu zaten hem ayı sezonu için hem boğa sezonu için geçerli bir hata. Asla ama asla borç parayla yatırım yapmayın. Veya size kesin olarak gerekli olan bir parayla, atıyorum iş kuracaksınızdır, araba alacaksınızdır. Bunun parasıyla kesinlikle ama kesinlikle yatırım yapmayın. Elinizde olan paranın belli bir miktarını ayırın ve bu miktar gitse de üzülmem diyeceğiniz bir miktarla işlemler açmaya çalışın arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Genel olarak yapılan hatalar bunlar diyebilirim. Peki bu sezonda yapmamız gerekenler neler? Bunlardan bahsedelim. İlk olarak yapmanız gereken şey arkadaşlar kademeli bir şekilde alım yapmak bana sorarsanız. Gerçekten projesine güvendiğiniz coinlere, tokenlara kademeli bir şekilde alım yapabilirsiniz. Belli aralıklarla kademeli bir şekilde alım yapmak ayı sezonu için oldukça yararlı diyebilirim. Bunun dışında desteklerden alım yapmaya dikkat edin. Destek noktalarından alım yaptığınız takdirde kazanç sağlama ihtimaliniz daha da artacaktır. Yapmanız gereken bir diğer şey bana sorarsanız çevrenizde gerçekten kripto paralarla ilgili bilgili insanlar varsa onlarla fikir alışverişi yapmak, onların fikirlerine dinlemek ve kendi süzgecinizden geçirmek. Bu fikirlerini dinlemek derken insanların dediğini yapın demiyorum. Kendi süzgecinizden geçirin ve kesinlikle yatırım tavsiyesi almayın. Bu fikir alışverişini sadece bir insanla sohbet etmek olarak da düşünmeyin. Sosyal medyadan, YouTube'dan, Twitter'dan, Telegram'dan farklı kanallara katılarak insanların görüşlerini dinleyin. Daha sonrasında kendi süzgecinizden geçirin ve mantıklı bulduğunuz şeyleri değerlendirerek kazanç sağlamaya çalışın arkadaşlar. Bir diğeri haberleri takip etmek. Bildiğiniz üzere kriptoda gerçekten diğer sektörlerden oldukça etkileniyor. Örneğin Elon Musk biliyorsunuz kripto para piyasasında oldukça etkin bir isim. Gerçekten onun açıklamaları, yaptığı şeyler çok fazla etkili olabiliyor veya savaş durumları bildiğiniz gibi piyasaları oldukça etkileyebiliyor. Haberleri takip ederek olumlu haberlerde alım yapmaya daha yatkın olabilirsiniz. Bunun dışında yapabileceğiniz bir diğer şey short pozisyon açmak. Ancak short pozisyon açarken gerçekten çok dikkatli olmanız gerekiyor. Gerçekten grafikleri güzel incelediğinizden emin olun arkadaşlar. Şu şekilde kaldıraçlı işlemler vesaire de açabilirsiniz. Kanalımızda videosu bulunuyor. Bu videonun da sonuna bunu eklerim. Kaldıraçlı işlemleri nasıl açabilirsiniz? Short ve long pozisyonları nasıl açabilirsiniz? Bununla ilgili gerçekten çok güzel bir video kanalımızda yer alıyor. Bunu da izleyerek kaldıraçlı işlemleri nasıl kullanacağınızı, short pozisyonu nasıl açacağınızı öğrenebilirsiniz. Bir diğer kısımsa stop loss arkadaşlar. Stop loss'u mutlaka ama mutlaka kullanmaya çalışın. Stop loss kullanarak zararınızı minimalize edebilirsiniz. Aynı şekilde bu videonun içerisinde de stop loss'u nasıl kullanacağınızdan bahsetmiştik. Bu videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve bana sorarsanız ayı piyasasında kazanç sağlamak için yapacağınız son şey ise daha çok pasif gelir elde etmeye çalışmak. Bunu airdroplarla, farklı uygulamalarla sağlayabilirsiniz. Kanalımızda birçok airdrop videosu bulunuyor. Ben de yine bir airdrop videosu çekmiştim. Airdrop nedir? Airdroplardan bir ayda ne kadar kazanç elde edebiliriz? Airdroplara nasıl katılabiliriz şeklinde. Airdroplara katılarak da gerçekten güzel gelirler elde edebilirsiniz. Özellikle bu ayı piyasasında. Hele ki çevrenizde referans linkinizi paylaşabileceğiniz insanlar varsa gerçekten airdroplardan da çok güzel gelirler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ve son olarak da ayı sezonunun bittiğini nasıl anlarız? Bundan bahsetmek istiyorum. Olumlu haberler gelmeye başlar piyasaya ve insanlardaki korku ve panik havası giderek azalmaya başlar. Elbette ki grafikler kırmızıdan yeşile dönmeye başlar. Yukarı yönlü hareketler olur, direnç kırılımları olur ve piyasaya yeni yatırımcılar gelir. Dolayısıyla da işlem hacmi yükselmeye başlar arkadaşlar. Ayı piyasasının bittiğini de bu şekilde anlayabilirsiniz. Benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Kanalımızda bu tarz bilgilendirici içeriklere, borsaların kullanım rehberlerine, güncel içeriklere, airdroplara, ön satışlara yer vermeye çalışıyoruz. Yani para kazanabileceğiniz her türlü içeriğe kanalımızda yer vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Siz de bu içeriklerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir beğeni bir de güzel yorum bırakırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.